Evet, merhabalar. Şu anda Kocaeli Kartepe Köseköy projemizin inşaat alanındayız. Burada yapımı devam eden iki katlı betonarme bir villamız var. Bu videoda sizlere bahçe duvarını hangi malzemeyi seçtiğimizden ve uygulamaya nasıl başladığımızdan bahsedeceğim. Arkadaşlar, buradaki bahçe duvarımız betonarmeden olacak ve beton kalıplarıyla yanında görüldüğü gibi uygulanacak. Burada bakıldığı zaman betonumuzun öncelikle temeline karar vermeden önce tabi haritacıdan kot istedik ve köşe noktalarını da bize verdi. Köşe noktalarımız burada, ileride gördüğümüz yerde ve tabi ön tarafta da köşe noktalarımız var. Bu köşe noktalarına göre bizler de aslında temelimizin yüksekliğine, temelimizin genişliğine karar veriyoruz. Burada temelimizin genişliğini yaklaşık 60 santimde tuttuk. Bazı yerlerde 70 santimde olabilir. Bazı uzunluklarda daha doğrusu. Bu da aslında zemine bakıyoruz ve buna göre karar veriyoruz. Şimdi burada baktığım zaman köşe noktamız burada ve biz de burada harfiyatımızı aldık. Yaklaşık yüksekliği de 60 santim 50 santim civarında bir yüksekliği olacak. Genişliği de 60 santim civarında uygulanacak. Bunun üzerine ise beton kalıplarımız yerleşecek. Onun da yüksekliği 1.20. Şimdi yanımda nivelman dediğim, kısaca biz nivo diyoruz. Yanımda o var ve karşı tarafında da çubuğu var. Şimdi nivelmandan baktığım zaman orada bakalım hangi değeri göreceğiz. Şimdi baktığım zaman evet 167 değerini görüyoruz. Şimdi aynı nivelmanla bir de burada bakıyoruz ve yine aynı değeri sağlaması gerekiyor. Bu durumda aslında oradaki yükseklik, buradaki yüksekliğimiz aynı oldu ve tamamen eğimsiz düz bir duvar elde ettik. Tabii kotun olduğu bazı yerlerde kademe sistemini uyguladığımız zaman da bu sefer kademeler arasında bu işlemi yapmamız gerekiyor. Duvarlarda kesinlikle eğimli bir duvar imalatı olmaz. Bu yanlış bir imalat olur. Hem de duvar gibi çalışmış olmaz bu yapılan imalat. O yüzden de mutlaka Nivo'dan yardım alıyoruz ve kotumuzu alıyoruz. Burada dediğim gibi bahsettiğim konu aslında orada aldığımız kotla buradaki kot aynı olması durumunda beton duvarımız tamamen aynı kotta olacak ve istediğimiz sonucu alacağız. Şimdi bu aşamada artık harfiyatımız alınıyor. Buradan da ileriye kadar alınacak ve artık temelimizin imalatı gerçekleşecek demir donatılarla. Ardından da temel imalatından sonra da bahçe kalıplarımızı üstüne koyacağız ve perdelerimizi de yapacağız. Bu şekilde bir imalat gerçekleşecek. Bu konuya çok önem veriyoruz arkadaşlar.
Şöyle yan tarafı da göstereyim. Evet, yan tarafta da burada köşe noktamız burada ve diğer köşe noktamız ise yolun olduğu yerde. Oraya kadar bahçe duvarımız devam edecek. 4 kotu aynı tutmak zorunda değiliz ama yapmamız gereken arka kotu bir kotta tutmak, yan kotları ise bir kotta tutup ön tarafta da ayrı bir kotta çalışmak. 4 kotun yüksekliği de birbirine yakın olursa iyi olur. Genel olarak dördünü de tek kota indirmemize gerek yok. Çünkü köşe noktalarında babalar dediğimiz yükseltiler olacak. Bu yükseltilerle kotu değiştirdiğimizde herhangi bir kötü görünüm oluşmuyor. Gayet güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Şimdi burada biz temelimiz harfiyatını almaya devam edeceğiz. Ve ardından demir donatımlarımızı, imalatını yaparak bahçe duvarımızı sonlandıracağız. Bununla ilgili detaylı videolarda çekmeye devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere.